Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. Kayınvalidenin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken'le sosyal medyada sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği. Canım benim simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sango uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken ise sevgilisinin pozlarını kırmızı kalp emojisiyle Instagram hesabından paylaştı.